Merhaba. Şu an sizinle buluştuğuma inanamıyorum. Sonunda bu kameranın karşısına cesaret edip geçebildim. Şu an hem çok heyecanlıyım hem panik halindeyim biraz. Çünkü elimi ayağımı nereye koyacağımı bilmiyorum. Şuraya koyayım, sabit dursunlar. Aslında gözümü de nereye koyacağımı bilmiyorum. Buraya mı bakacağım, buraya mı bakacağım? Buraya bakacağım herhalde. Kameraya bakıyorum. Eğer bir sıkıntı olursa düzeltiriz. İkinci vlogda, ikinci çekimde olur mu? <laughs> Anlaştık mı? Araştırırım ben bunu kapattıktan sonra. Hala buraya bakıyorum ama öğreneceğim. Çok heyecanlıyım demiş miydim? Demişimdir. İlk onu demişimdir ben. Normalde vloglarda biliyorsunuz ki ev hali, aşırı ev hali vesaire olur. Ben şimdi biraz heyecanlıyım. Bir de sizi evime ilk kez misafir ediyormuş gibi hissettiğim için, aslında öyle de olduğu için biraz süslendim. Makyaj yaptım. Giyindim. Normalde Instagram takipçilerim bilir. Ben genelde pijamayla takılırım. Öyle yani. Sizin için biraz hazırlandım. Hala buraya bakıyorum. Tamam. Başka bu vloga girmeden önce benim çekincelerim nelerdi? Öncelikle ben bir iki deneme yaptığımda telefonu dik tutuyordum. YouTube'a vlog çekmekten bu kadar uzaktım. <laughs> Bu kadar uzaktım. Ama araştırdım tabii bir takım şeyler. En büyük korkum da şu an telif yemek. Kesin öyle bir şey yaşayacağım da ben. Umarım ilk ikide falan yapmam. YouTube'a girmemi isteyen takipçilerim, arkadaşlarıma tekrar çok teşekkür ediyorum destekleri için. Hatta birkaçı şöyle bir şey yazmıştı. Aa, o mesajı söyleyemem sanki. Burada RTÜK yok ama neyse. Tansu çok araştırma, ben çünkü öyle bir mesaj veriyordum herkese. Biraz araştırayım, öğreneyim vesaire diye. Onlar da kervanın yolda olmasıyla ilgili çok güzel olan bir sözümüzden bahsetmişti. Ben de madem öyle giriyorum o zaman dedim ve geldim. Hoş geldiniz demek istedim. Ben vloga girdim. Destek olmak isterseniz ne yapacağınızı ben bilmiyorum. <laughs> Abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz bu videoyu beğenecek iseniz, beğeniyor gibi görünüyorsanız like atabilirsiniz. Onun dışında siz daha iyi biliyorsunuz ne yapacağınızı. Çıkalım bakalım. Hem şu apartmanda şu mikrofonu <laughs> kulaklığı deneyeyim. Hem de bir şeyler çekmiş olayım. Bakalım işe yarayacak mı? Çok işe yarayacağını sanmıyorum çünkü sanırım ben gürültü kesmeyen bir şey aldım. Nedendir bilinmez. Bakalım. Good girl.
Şimdi güzel Ankara'mda güneş var ama ben bu oyunlara gelmem. Uzun kollumu giydim, şemsiyemi aldım. 3 dakikaya falan yağar bence. Hatta yarına sel uyarısı varmış. Göreceğiz, göreceğiz. İnsanlar bana bakıyor. Ben kimseye bakmıyormuş gibi yapıyorum. Çünkü inanılmaz utanıyorum. Hala bakıyorlar. Ben hala utanıyorum. Oldu vallahi böyle. Sesim de geliyorsa oh mükemmel. Çünkü biz taşınana kadar muhtemelen sizin de en çok bulunacağınız, beni göreceğiniz yer burası olacak. Birazdan eski ev arkadaşımla görüşeceğim. O yüzden çok heyecanlıyım, çok mutluyum. O İzmir'e taşınmıştı. Ama biraz zamanım var. O yüzden bu zamanı biraz da bahçede değerlendireyim dedim. Mis gibi ya. Var mı sizin böyle park, bahçe alanlarınız, kafa dinlemeye gittiğiniz? Yoksa edinin. Yani sadece bir ağaç bile olur. Ama ben bir kafa dinleyeyim ya, kendimle baş başa kalayım dediğiniz zamanlarda orasının olduğunu bilin. Garip bir güven veriyor. Ah, mükemmel. Bir de bir diğer güzel yanı, ben şu an videoyu, vlog <laughs> telefondan çektiğim için buraya geldiğimde telefona bakma gibi bir şeyim de olmuyor. Genelde Instagram'a içerik atardım, fotoğraf atardım vesaire. Şimdi sanki bir arkadaşımla gelmişim gibi mükemmel bir his.
Yarın burada kahve içer miyiz? Yarın bence içeriz. Gelsenize. Ama Türk kahvesi yapamam. Getirene kadar soğuyor. Filtre yapar, termosa koyarım. İçen gelsin. Delirsem ya ben böyle. Ben öldüm ben. Bitmişim, benim gençliğim falan kalmamış. Bir de böyle mesela artık kalabalık yerlerde sahildeymiş gibi yürüyemiyorum. Aralardan makas atıyorum. Niye böyle oldum ben? Neyse.
Abi devamlı elleri kolları herkes.
Günün 7. kahvesini içip bunu düşünebilirim.
Terbiyesiz ya. Terbiyemiz bozuldu. Ben sizi hiç böyle tanımamıştım.
Günaydın. Oh, bir duş aldım, kendime geldim. Sonra size merhaba diyeyim dedim. Ay kafam. Evde kahve bitmiş. Bir kahve içeceğim. Ders hazırlayacağım. Ödev göndereceğim. Evi toplamam lazım çünkü bugün önemli bir misafirimiz var. Müjü. Müjü bizim yakın arkadaşlarımızın 4 kedisinden biri. Onlar şehir dışına gitmek durumunda. Müjü bizimle kalacak bir süre. O yüzden çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Böyle bayılıyorum evimize. Arkadaşlarımızın kedisi gelsin, köpeği gelsin.
Başka bir peti <laughs> gelsin. Çok sevinirim. O zaman biraz hazırlanalım. Ben bir elimi yüzümü toplayayım. Sonra zaten gün içinde yine görüşürüz. Hoşçakalın. Evi temizledim. Müjde Hanım'ı bekliyorum. Hemen gelsin. Bir de diyorum ki kahve yapsak. Bahçeye mi insek? Mükemmel hava var çünkü. Ay ne güzel çıktı. Bir daha bakalım. Çok güzel çıkmadı. <laughs> Taşınmayacağım buradan. Neyse. Bir bahçeye inelim. Gri havalanalım. Kahvemizi içelim. Kitabımızı okuyalım. Hügemizi artık hazırlayalım. Yeni reel atmayalı milyar milyar yıl oldu. Neyse, görüşürüz. Buraya konuştum ben yine, özür dilerim. Buraya konuşacaktım. Sıcak. İçemiyorum. Çok sıcak. Bazı çekemiyorum. Sıcak olacağını bildiğimden. Dur bakayım. Yandım. <laughs> Müjde, ne oldu? Kayıp mı ettin? Güzel çocuğum. <laughs>